Amin yazıp paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali Nûh Suresi bir ile yirmi sekiz ayet. Gerçekten biz Nuh'u kavmine gönderdik, kavmine acı bir azap gelmezden önce onları uyar, diye. iki Dedi ki, ey kavmim! Gerçekten ben size açık bir uyarıcıyım. üç Şöyle ki, Allah'a kulluk edin, ondan korkun ve bana itaat edin. dört Günahlarınızı bağışlasın ve sizi belli bir süreye kadar ertelesin. Kuşkusuz Allah'ın takdir ettiği süre gelince ertelenmez. Eğer bilseydiniz, inanırdınız. beş Nuh dedi ki, ey Rabbim! Ben kavmimi gece gündüz davet ettim. altı Fakat benim çağırmam, onların sadece kaçmalarını artırdı. yedi Ben onları senin bağışlaman için her davet ettiğimde, onlar parmaklarını kulaklarına tıkadılar, elbiselerine büründüler, ısrar ettiler, kibirlendikçe kibirlendiler. sekiz Sonra ben onları açık açık çağırdım. dokuz Sonra hem ilan ederek söyledim onlara, hem gizli gizli. Tırnak işareti. on Gelin, dedim, Rabbinizin sizi bağışlamasını isteyin. Çünkü O çok bağışlayıcıdır. on bir Üzerinize gökten bol yağmur yağdırsın. on iki Mallar ve oğullar vererek sizin imdadınıza koşsun. Sizin için bahçeler yapsın, ırmaklar yapsın. on üç Niçin siz Allah'ı yoldan saptırdılar? Sen de o zalimlerin sadece şaşkınlıklarını artır. yirmi beş Hatalarından dolayı boğuldular, ateşe sokuldular, kendilerine Allah'a karşı yardımcılar da bulamadılar. yirmi altı Nuh dedi ki, yeryüzünde kafirlerden bir tek kişi bırakma. yirmi yedi Zira sen onları bırakırsan kullarını yoldan çıkarırlar ve sadece ahlaksız ve kafir çocuklar doğururlar. yirmi sekiz Ey Rabbim! Bana, babama, anama, mümin olarak evime girene ve bütün inanmış erkek ve kadınlara mağfiret buyur. Zalimlerin de sadece helakini artır. Amin. Kanalimizi beğen, paylaş, abone ol.